Burası olduğuna emin miyiz Cemal? Kimse yok burada.
Kızım sen almadın mı adresi? Burayı gösteriyordu.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Gel bakayım sen buraya. Geç şuraya. Sen burada mı çalışıyorsun?
Evet.
Şevki Gözcü nerede?
Ne bileyim, bugün hiç görmedim.
Ne diyorsun lan sen? Aç şu kapıyı. Aç!
Giremezsiniz, arama izniniz var mı?
Oğlum beni delirtme. Aç şu kapıyı. Hadi.
Tamam.
Ver şunu ver. Çık. Kaçtı değil mi? Nereye kaçtı lan söyle.
Bilmiyorum dedim ya.
Sen dur, ben yukarı bakayım.
Ne iş çeviriyorsunuz lan siz burada?
Bir iş çevirmiyoruz.
Eminim öyledir.
Yok kimse.
Kaçmış. Sen konuşacak mısın? Merkeze mi alayım seni?
Konuşacak bir şeyim yok.
Yürü o zaman. Yürü. Geç. Geç. Geç.
Asayiş büro ekipleri an itibariyle bir dernek çalışanını gözaltına alıyorlar sayın seyirciler. Evet, Şevki Efendi olarak bilinen Şevki Gözcü'nün bu dernek çatısı altında insanların hassas duygularını istismar ettiği şikayet